9. sınıf matematik kazanım kavrama 13 testini çözelim. Konu başlığımız üçgenlerde temel kavramlar. Birinci sorumuz şöyle. Şekilde A, O ve B noktaları doğrusal ve belli açılar kendi aralarında eşit olarak verilmiş. KOD 100 derece ve EOC 110 derece olduğuna göre EOD açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Öncelikle bize verilen bu eşitlikleri bir renklendirelim. Soru bu eşitlikleri şeklin üzerine yerleştirmiş. Bizim yapmamız gereken sadece eşit olan açılara isim vermek. Çizgiler alfa olsun, noktalar da beta olsun. Ve sorunun bizden istediği EOD açısına ise teta diyelim. AB bir doğru olduğundan dolayı bütün açıların toplamı 180 derecedir. 2 alfa artı 2 beta artı 1 teta eşittir 180 derece. Bunun yanında KOD açısı da 100 derece olarak verilmiş. KOD arasında kalan alfa ile teta'nın toplamı 100 derece. EOC açısına da bir bakalım. EOC arasında kalan teta ile beta'nın toplamı da 110 derece. Amacımız teta'yı bulabilmek. Çünkü EOD açısına teta ismini verdik. O halde alfa ve beta'dan kurtulmalıyız. Kurtulabilmek için de taraf tarafa şöyle bir toplayalım. Alfa artı beta artı 2 teta eşittir 210 derece. Elde ettiğimiz bu iki denkleme dikkat edersek özellikle ikinci denklemi eksi 2 ile çarptığımızda ve daha sonrasında taraf tarafa topladığımızda alfa ve betalardan kurtulabiliriz. O halde eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2 alfa, eksi 2 beta, eksi 4 teta eşittir eksi 420 derece. Diğer denklemimizi de olduğu gibi yazalım. 2 alfa artı 2 beta artı 1 teta eşittir 180 derece. Bu iki denklemi de taraf tarafa topladığımızda alfalar, betalar birbirlerini yok edecek. Eksi 3 teta eşittir 420 ile 180 derece arasındaki fark da eksi 240 derecedir. Her iki tarafı eksi 3'e böldüğümüzde sorunun bizden istediği açıyı 80 derece olarak bulmuş olduk. Birinci sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. İkinci sorumuzla devam edelim. Şekilde belli paralellikler var. Öncelikle bu paralelliği karıştırmamak adına bir renklendirelim. Şöyle. AB ile CD kendi aralarında paralel olacak. Paralellik varsa Z kuralı da vardır. Bunun yanında AF ile AF doğrusu ile DG, bunlar da mavi olsun. Maviler kendi içerisinde, kırmızılar da kendi içerisinde bir paralelliği var. ABC açısı 40 derece. Bunun yanında BED 70 derece.
Ve CDG açısı 110 derece olduğuna göre DAF açısı kaç derecedir diye soruluyor. Sorunun bizden istediği DAF açısına şöyle bir işaret koyalım. Sorunun bizden istediği kısım burası. Bu açıya ulaşabilmek adına öncelikle ABE üçgenine bir bakalım. Bu üçgende bir iç açı, bir de dış açı verilmiş. O halde iki iç bir dış kuralını burada uygulamak mümkün. Üçgenlerde iki iç açının ölçüleri toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir. 40 derece zaten içeride var. O halde diğer açımız 30 derece olmalı ki 70'e ulaşabilelim. 70'i bulduk. 70'i de paralelliği kullanarak yukarıya taşıyabiliriz. Sonuç olarak şöyle yine bir renk yapalım. Kırmızılar arasında bir Z var. 30'u yukarıya taşıdığımızda şöyle şu arada kalan açı 30 derece olacak. Z kuralından dolayı. 30 derece ile 110 dereceyi toplarsak tamamı da 140 derecedir. 140 derece. Şimdi burada bir de U kuralı da var. U kuralından da bir bahsedelim. Şöyle özellikle DG'den D köşesinden alalım AF'ye kadar. Soru bize AF köşesini soruyor. Yukarısını bulduk. Yukarıdaki açıya diyelim ki alfa olsun. Alttaki açı beta. Eğer bu şekilde bir U ile karşılaştırırsak alfa ile beta'nın toplamı 180 derecedir. Sebebi Z'den dolayıdır. Çünkü iç ters açılar alfayı aşağıya taşırsanız şöyle bir doğru belirtir ve doğrularda açı her zaman 180 derecedir. Sebebi budur. Sonuç olarak alfayı soru 140 derece olarak vermiş. O halde sorunun bizden istediği kısım 40 derece olmalıdır. DAF açısı 40 derece. İkinci sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Üçüncü sorumuza devam edelim. Bir üçgenin iç açıları 3, 5 ve 7 sayıları ile orantılıdır. Buna göre bu üçgenin en büyük dış açısının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş. Öncelikle şöyle herhangi bir üçgen çizelim. Bir görselimiz olsun. Açılarımız 3, 5 ve 7 ile doğru orantılıymış. Eğer sadece orantılı kelimesini görürseniz bunu doğru orantılı olarak kabul edin. Doğru orantılı olmak demek de bir açının 3'ün katı olduğu anlamını taşır. Yani 3K, diğer açımız 5K olacak. Üçüncü açımız ise 7K. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180'dir. Şöyle bir toplayalım. 3K artı 5K artı 7K eşittir 180 derece. 8, 7 daha 15K eşittir 180 derece. Her iki tarafı da 15'e böldüğümüzde K buradan 12 gelir. Soru bizden en büyük dış açının ölçüsünü istiyor.
Dış açı büyük olabilmesi iç açının küçük olabilmesine bağlıdır. O halde A açısından bahsedilmiş. Şöyle herhangi bir köşesinden şöyle uzantısını alalım. 3 kere 12'den 36 derece. 36 derecenin bütünleri sorulmuş bize. 36 derecenin bütünleri 144 derecedir. En büyük dış açı 144 derece olacak. Üçüncü sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda devam edelim. Şekilde ABC üçgeninde belli açılar yine kendi aralarında eşit olarak verilmiş. Şöyle noktalar, çizgilerle, sembollerle zaten şeklin üzerine gösterilmiş. BDC açısı 115 derece, AEB açısı 95 derece olduğuna göre ABC açısı kaç derecedir diye soruluyor. Öncelikle nokta ve çizgilere isim verelim. Noktalar alfa olsun, çizgiler beta. Bunun yanında sorunun bizden istediği B köşesi. B köşesine de teta diyebiliriz. Şimdi herhangi bir üçgenden başlayalım. Şöyle sonuç olarak 95'e bir bakabiliriz. AEC üçgenine baktığımızda üçgenlerde iki iç açının ölçüleri toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir. Bu yeşil üçgene dikkat ederseniz içeride kalan alfa ile 2 beta'nın toplamı bize 95 dereceyi verir. Bunun yanında şimdi bakış açımızı değiştirelim. Başka bir üçgene bir bakalım. DC A üçgene bakalım. DCA üçgeninde de benzer bir şekilde üçgenin içerisinde yer alan 2 alfa ile 1 beta'nın toplamı bize üçüncü açının dış açısını vermelidir. Bu da tamamdır. Bunun dışında bütün köşelere bir baktığımızda sonuç olarak 2 alfa artı 2 beta artı 1 teta'nın toplamı da 180 derecedir. Eğer alfa ile beta'nın toplamını bulursak teta'ya da ulaşabiliriz. Bu noktada elde ettiğimiz bu iki denklemi şöyle taraf tarafa bir toplayalım. 3 alfa artı 3 beta eşittir 120, 210 derece. Her tarafı 3'e bölersek 1 alfa ile 1 beta'nın toplamı da 70 derece olur. Şimdi 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı da o zaman 1 alfa ile 1 beta'nın toplamı 70 derece ise burası da 140 derece olur. Artı teta eşittir 180 derece. 140 dereceyi de karşıya attığımızda eksi 140 olarak geçer ve sorunun bizden istediği köşeyi 40 derece olarak bulmuş olduk. Dördüncü sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. Beşinci sorumuzda devam edelim. Şekildeki ABC eşkenar üçgeninde Belli açılar yine harfli bir şekilde verilmiş bize. CDA açısı isteniyor. Eşkenar üçgen olduğundan dolayı bütün köşeler 60'ar derecedir. Şimdi B açısı 60 derece. 60'ın da bulunduğu üçgeni dikkate alırsak ABD üçgeni, sonuç olarak üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 olmasından dolayı bütün köşeleri toplayabiliriz ve buradan x'e ulaşmak mümkün. Bir köşesi 60 olduğundan diğer iki köşenin toplamı da 120'dir de diyebiliriz. Yani x ile x artı 40'ın toplamı 120 derecedir. Şöyle bir kenarda toplayalım. X artı x artı 40 eşittir 120 derece. 2x eşittir 40'ı sağ tarafa atarsak 80 derece olur. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x buradan 40 derece gelir. Soru bizden CDA açısını istiyor. 40 artı 40'tan burası 80 derecedir. 80 derecenin bütünleri istenmiş. 80'in bütünleri 100 derecedir. Cevabımız 5. sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. 6. sorumuzla devam edelim. Şekildeki ABC üçgeninde belli yine açılar kendi aralarında eşit olarak verilmiş. Bunun yanında BD DE'ye eşit. BAC açısı 40 derece olduğuna göre FBC açısı kaç derecedir diye sorulmuş. FBC bir öncelikle işaretleyelim. FBC. Şu alttaki köşe isteniyor bizden. Tamam. Bunun yanında eşit olan kenarlar var. BD ile BE kendi aralarında eşit olacakmış. Onları da farklı bir renkte ifade edelim. BD ile BE. Yani ikizkenar bir üçgen. Bu noktada şöyle biraz isimlendirelim. İsimsiz bırakmayalım. Sonuç olarak noktalara alfa diyelim. Alfa alfa olsun. Ve özellikle ADC üçgenine bir baktığımızda ADC üçgeninde iki iç bir dış kuralını uyguladığımızda eşit olan ikizkenar üçgenin taban açılarından bir tanesini bulmuş olduk. Alfa ile 40'ın toplamı kadardır. Şöyle bir okla gösterelim. Alfa artı 40 derecedir. Diğer elbette tabanımız da alfa artı 40 derece olacak. Şöyle buraya da alfa artı 40 derece diyelim. Ve buradan BEC üçgenine odaklanalım. BEC üçgenine. BEC üçgenini daha net görebilmeniz açısından renklendireyim. Bu üçgende de iki iç bir dış kuralını uygularsak, şöyle büyük harflerle yazıyorum. İki iç bir dış kuralı. Nedir bu kural? Bir üçgende iki iç açının ölçüleri toplamı üçüncü köşenin dış açısını verir. İçeride alfası var. Dış açısı alfa artı 40 ise sorunun bizden istediği köşe kesinlikle 40 derece olmalıdır. 6. sorunun doğru cevabı D şıkkıdır.
7. sorunun çözümüyle devam edelim. Şekildeki ABC üçgeninde BH HC'ye eşit, DB de AC'ye eşit olarak verilmiş. C köşesi 60 derece olduğuna göre BDH kaç derecedir diye soruluyor. Öncelikle bize verilen bu eşitlikleri bir renklendirelim. BD AC'ye eşit olacak. Bunun yanında diğer eşitlikleri de sembollerle ifade etmiş olayım. Şöyle BH HC'ye eşit. Şimdi şeklin içerisinde hem yükseklik hem de kenar ortay varsa o sorunun içerisinde İkay kuralı vardır. Sorunun çözümüne devam etmeden evvel öncelikle İkay kuralını hatırlayalım. İkizkenar bir üçgende eşit olan kenarların kesiştiği, buluştuğu köşeden eğer bir yükseklik inildiyse bu yükseklik aynı zamanda kenarortay görevi görür, aynı zamanda açıortay. Şöyle üzerine belirtelim. Hem yükseklik olacak hem de açıortay görevi görecek. İkay kuralıdır. Bu kuralın ismi İkay'dır. Şu kenara yazalım. İkizkenarlık, kenarortay, açıortay, yükseklik. Bir üçgende bu dört özellikten şöyle yazalım. Önemli bir kuraldır çünkü bu. Herhangi ikisi varsa, diğer ikisi de var demektir. Şöyle. Şimdi sonuç olarak şeklimizin içerisine baktığımızda yükseklik ve kenar ortayı görüyoruz. Bizim yapmamız gereken tek şey D ile C'yi birleştirmek. Sonuç olarak DC bu bütün kırmızı çizgiler kendi aralarında eşit olacak. Şöyle üzerine tek bir çizgiyle de ifade etmiş olayım. Sonuç olarak BDC üçgeni ikizkenar bir üçgen oldu. İkizkenar üçgenlerin taban açıları birbirine eşittir. Şöyle taban açılarına isim verelim. Eğer B köşesi alfa ise diğer köşede alfa olacak. Tamamı 60 olduğu için de şu arada kalan dilime de bir okla gösterelim. 60 eksi alfa kalır. Özellikle bu sarı üçgene dikkat etmelisiniz. Bu sarı üçgende İK'ın yanında iki iç bir dış kuralını da uygulayacak olursak alfaların toplamı bize üçüncü köşenin dış açısını verir. Yani D köşesi de şöyle 2 alfa olacak ve diğer üçgeni de bir renklendirelim.
Şöyle mavi olsun. Bu mavi üçgen de kendi içerisinde ikizkenar bir üçgendir. Ve taban açıları kendi aralarında eşit olmalıdır. A köşesi de 2 alfadır. Ve bütün açıları toplayalım mavi üçgende. 2 alfa artı 2 alfa artı 60 eksi alfa bize 180 dereceyi vermelidir. 4 alfa eksi 1 alfa 3 alfa. Artı 60'ı sağ tarafa atarsak 120 derece kalır. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde alfa buradan 40 derece gelir. Soru bizden BDH açısını istemiş. Alfası 40 ise sonuç olarak köşede 90 derece olduğundan dolayı D köşesine 50 derece kalır. 7. sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. 8. sorumuzda devam edelim. Şekildeki ABC üçgeninde BD DA'ya eşit. AE de EC'ye eşit. Şimdi öncelikle bu eşitlikler karışmaması adına bir renklendirelim. Şöyle BD DA'ya eşit olacak. Kırmızılar kendi aralarında. AE ile maviler de kendi aralarında eşit olacak. EC. Şimdi 50 derecede verilmiş bunun yanında. Olduğuna göre CAB açısı bizden istenmiş. Şimdi öncelikle eşit olan üçgenlerde taban açılarına isim verelim. İşte kırmızı olan üçgende taban açılarımız alfa olsun. Mavi üçgende taban açılarımız beta olsun. İşte bütün üçgene baktığımızda ve bütün açıların toplamı 180 derece olacak. 2 alfa artı 2 beta artı 50 derece eşittir 180 derecedir. 50'yi de sağ tarafa atarsak 2 alfa artı 2 beta eşittir 130 derece ve her tarafı 2'ye böldüğümüzde alfa artı beta eşittir 65 derece gelir. Soru bizden CAB açısını istemiş. Yani A açısının tamamını istiyor. Alfa artı beta artı 50 istemiş. O zaman bütün açıları toplayacağız. Tek yapmamız gereken alfa ile beta'nın toplamının üzerine 50 derece eklemek. Yani 65 derece artı 50 derece. Şöyle 5, 115 derecedir. Doğru cevabımız 115 olacak. 8. sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. 9. sorumuzda devam edelim. Şekildeki ABC üçgeninde B, D, E ve C noktaları doğrusal. Bunun yanında belli eşitlikler bize verilmiş. Buna göre ADE üçgenin kenar uzunlukları için aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye soruluyor. Şimdi öncelikle verilen eşitliklere bir bakalım. ACB, C köşesine zaten 60'ı soru yazmış. İki tane DAE 60 ise o zaman DAE açısı 30 derece olmalıdır. Şöyle DAE açısı 30 derece. Şeklin üzerine bir yerleştirelim.
Yani A köşesi şöyle 30 derece olacak. Bu bir. Bunun yanında B köşesi 50 derece. Tamam. İki tane EAC 50 ise EAC 25 derecedir buradan. EAC köşesine de 25 dereceyi yazalım. Burası da 25 derece. 25 ile 60'ın toplamı 3. köşenin dış açısını bize verir. Sonuç olarak 85 derece. D köşesini de şöyle üçgenin iç açılarını toplayarak bulalım. 85, 30 daha 115'tir. D köşesi de 65 derece kalacak. Tamamı 180 olabilmesi için. Soru bizden ortadaki üçgenin kenar uzunlukları arasındaki ilişkiyi soruyor. Kenar açı bağıntılarında şöyle bir kuralımız var. Küçük açının karşısında küçük kenar, büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. Sonuç olarak 30 derece en küçük olduğu için 30 derecenin karşısındaki DE kenarı en küçüktür. Daha sonra 65'in karşısındaki AE, en büyük olan ise 85'in gördüğü AD kenarıdır. Böyle bir şık bulmalıyız. DE, AE ve AD. 9. sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. 10. sorumuzda devam edelim. Şekildeki ABC üçgeninde AB 3x artı 1 olarak verilmiş. AC x, BC de 7 cm. Buna göre ABC üçgenin çevresinin en büyük tam sayı değeri kaç santimetredir diye soruluyor. Burada üçgen eşitsizliği kuralını uygulamalıyız. Üçgenlerde herhangi bir kenarın ölçüsü sonuç olarak diğer iki kenarın toplamından küçük. Yani diğer iki kenarı toplarsak 4x artı 1'den küçük. Farkından da büyük olmalıdır. 3x artı 1 ile x'in farkı da 2x artı 1'dir. Şimdi buradan üçgenden yola çıkarak bir üçgen eşitsizliği elde etmiş olduk. Bu tarz eşitsizlikler de ikişerli ikişerli ele alınarak çözülebilir. Önce ilk ikisini ele alalım. Sonra da son ikisini. Şimdi ilk ikisini ele aldığımızda sonuç olarak 2x artı 1 küçüktür 7. Artı 1'i sağ tarafa atarsak eksi 1 olarak geçer. 7 eksi 1'den 6 olur. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde x 3'ten küçük olmalıdır. Son ikisini de ele alalım. 7 küçüktür 4x artı 1. Artı 1'i sol tarafa attığımızda eksi 1 olarak geçer. 6 kalır. 6 küçüktür 4x. Her iki tarafı da 4'e böldüğümüzde 6 bölü 4 küçüktür x. 6 ile 4'ü de sadeleştirirsek 3 bölü 2 küçüktür x olur. İki tane eşitsizlik elde etmiş olduk. Bu eşitsizlikleri bir araya getirelim. X'i eğer ortaya yazacak olursak sonuç olarak x'in sağında 3 var. Sol tarafında ise 3 bölü 2. Soru bizden üçgenin çevresini istemiş. Şimdi çevreyi şöyle bir yazalım.
Bütün kenarları toplayacağız. 3x'e 1x eklersek 4x, 1'e de 7 eklediğimizde 8. Sorunun bizden istediği aslında 4x artı 8. Elde ettiğimiz bu eşitsizlikten yola çıkarak 4x artı 8'i bulmaya çalışalım. En büyük istendiği için de alt sınıra uğraşmaya da gerek yok aslında. Şöyle x küçüktür 3 diyerek yola çıkalım. Ve bu eşitsizliği de 4 ile çarpalım. 4x küçüktür 12 ve her iki tarafa da 8 ekleyelim. 4x artı 8 küçüktür 12 artı 8'den 20 olur. Sorunun bizden istediği çevre uzunluğu 20'den küçük olmalıdır. En büyük değeri de 19'dur. 10. sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Alt sınırla uğraşmaya gerek yok. En büyük denildiği için o yüzden alt sınırı almadım. 11. sorumuzda devam edelim. Şekildeki ABC ve CED üçgenlerinde kenar uzunlukları bize verilmiş. Buna göre ACE üçgenin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç santimetredir diye sorulmuş. Sorunun bizden istediği üçgeni bir tarayalım öncelikle. ACE yani ortadaki üçgen. Şimdi bu üçgenin hiçbir kenarını bilmiyoruz. Yani o zaman yorum yapacağız. Öncelikle AC kenarından yola çıkalım. Şimdi AC kenarının hakkında bir bilgi sahibi olabilmek için şöyle üçgen eşitsizliği kuralını uygulayalım. AC'yi ortaya yazalım. 5 ve 4'ün farkından büyük, toplamından da küçüktür AC. Sonuç olarak yine bir önceki soruda da olduğu gibi en büyük değer istendiği için de buradan AC'nin 9'dan küçük olduğunu ele alsak yeterli. Alt sınırın bir önemi yok. Benzer bir şekilde bir de CE kenarına bir bakalım. Şöyle CE kenarına. CE kenarı da 8 ve 9'un farkından büyük, toplamından küçük olmalıdır. En büyük değer istendiği için yine üst sınırı ele alıyorum. CE 17'den küçüktür. Şimdi gelelim AE kenarına. Şimdi AE kenarı da diğer bütün kenarların toplamından küçük olmalıdır. Şimdi bu üçgen eşitsizliğine benzer bir şekilde bu kuralı dörtgen veya beşgenlerde de kullanmak mümkün. Şöyle bunu bir kenara not olarak vereyim size. Şimdi şöyle diyelim. Bu AB olsun. BC, CD, ED bize şu aradaki uzunluk isteniyor. Aradaki uzunluğu da farklı renk olsun. Aradaki uzunluk.
Aradaki böyle içeride bölgede bulunan çizgileri ele almanıza gerek yok. Buradaki kırmızı uzunluk yani AE uzunluğu diğer bütün kenarların toplamından küçük olmalıdır. 5, 4, 9 ve 8 hepsinin toplamından küçük olmalıdır. Şöyle yazalım. Sonuç olarak AE kenarı da hepsini toplayalım bakalım. 9, 9 daha. Şöyle 5, 4, 9, 8. 9, 9 daha 18. 18'e de 8 eklersek 26. 26'dan küçük olmalıdır. Şimdi soru bizden yeşil üçgenin çevresini istemiş. O halde bütün kenarların toplamı istendiği için de taraf tarafa elde ettiğimiz bu eşitsizlikleri toplayalım. AC artı CE artı AE şöyle küçüktür diyelim. 9, 26 daha 35, 35'e 17 eklersek 52 olur. Ve eşitsizliğin şöyle sol tarafına baktığımızda bu üçgenin çevresidir. Yani sorunun bizden istediği çevre sonuç olarak 52'den küçük ve en büyük değeri de 51 olabilir. Cevabımız B şıkkıdır. 11. sorunun doğru cevabı B şıkkı olacak. 12. sorumuzda devam edelim. Aşağıdaki uzunluklardan hangisi bir üçgenin kenar uzunlukları olamaz? Yani soru bizden üçgen eşitsizliği kuralını tek tek uygulamamızı istemiş. Öncelikle A şıkkından başlıyorum. Herhangi bir kenar. Önce 2 ele alalım. Diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından küçük müdür? Evet, toplamından da küçüktür. Bunda bir sorun yok. Sonra 4'e bir bakalım. 4 sayısı diğer iki kenarın 2 ve 5'in farkından büyük, toplamından küçüktür. Bunda da bir sorun yok. Sonra gelelim 5'e. 5 içinde diğer iki sayıya bakacağız. 2 ve 4'e. 2 ve 4'ün farkı 2'den büyük, toplamından da küçük. Bir sorun yok. Gelelim B şıkkına. Şimdi önce 3'ü ortaya bir yazalım. Diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından da küçüktür. Bunda yine bir sorun yok. 7'yi yazalım ortaya. 8 ile 3'ün farkı 5. 8 ile 3'ün toplamı 11. Devam edelim. 8'i şimdi ortaya yazalım. 3 ile 7'nin farkı 4. 3 ile 7'nin toplamı 10. Bunda da bir sorun yok. C şıkkına gelelim. Evet, şöyle 4'lerden bir tanesini ortaya yazıyorum. 9 ile 4'ün farkı 5. Bak bu olmadı. 5, 4, 5'ten elbette büyük değildir. Bu eşitsizliği sağlamaz. Bu şekilde C şıkkında verilen uzunluklarla bir üçgen çizilmesi mümkün değildir. 12. sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. Ama ben yine de D ve E şıklarını da bir kontrol edeyim. Onları da görmüş olun. D şıkkı. Şöyle 5'i sonuç olarak hepsi 5 eşitse bu eşkenar bir üçgen çizilebilir.
Eşkenardır bu. D şıkkında verilen uzunluklar eşkenardır ve çizilebilir. E şıkkına bir bakalım. 5'i ortaya yazalım. Diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından küçüktür. 11 ortaya yazalım. Şöyle diğer iki kenarın farkı 7. Diğer iki kenarın toplamı 17. Bunda da bir sorun yok. Son bir kenarı da ortaya yazalım. 12. Sonuç olarak 5 ile 11'in farkı 6'dan büyük. Toplamından da küçüktür. Bu şekilde E şıkkında verilen uzunluklarla da bir üçgen çizilebilir. Sonuç olarak üçgen eşitsizliği kuralını uygulamalısınız bu tarz sorularda. Bu şekilde testimizi tamamlamış olduk. Umarım bu çözümler sizlere faydalı olur.